Güvenlik uzmanıyım. Şimdi bir bakan çıkıp diyor ki, hatta soru soruldu televizyonda kendisine, 5000 gün mü 5975 gün mü diye. Sayın Bakan dedi ki 5000 gün dedi.
Evet, Sayın Erdursun, dilerseniz çok çok kısaca, çok kısaca tam da sizin ifade ettiğiniz gibi.
890 soru
Acaba Bakan Bilgin ne demişti? Çünkü biz bunu hazırladık. Çok kısaca bir kulak verelim birlikte, onun üstünden gidelim. Yönetmenimizden rica edelim, ekranlara getirelim. Çalışma Bakanı ve Bakan Bilgin neler söylemişti?
Bugün bizim tespit ettiğimiz, yani 1,5 milyon civarında dediğim rakam bizim Haziran ayında aldığımız veri. Bu yıl sonu itibariyle bu rakam değişir. Çünkü orada neye bakıyoruz? Prim gün sayısına. Prim gün sayısıyla prim güne takılanlar mı gibi bir laf söylendi. Doğru değil. Öyle bir şey yok. Prime takılanlar olmayacak. Neden olmayacak? Çünkü o günkü, yani 99 öncesi, 8 Eylül 99 öncesi prim gün şartını değiştirmiyoruz. Değiştirmiyoruz. 5000 ve 5400. Onu değiştirmiyoruz. Bırak.
Evet, böyle söyledi Bakan Bilgin, siz de gördünüz. Tarih 11 Kasım'dı. Komisyon toplantısında bakanın ağzından Türkiye bunları duydu. Sizin de ifade ettiğiniz gibi dolayısıyla tüm hesaplarda bu açıklamaya güvenilerek yapılmıştı aslında Sayın Erdursun.
Şimdi şöyle, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yapılan bu düzenleme çok önemli bir düzenleme tabii ki. Milyonlarca kişi Şubat ayından itibaren emeklilik için müracaatlarda bulunacaklar. Ama bu çalışma yapılmışken iktidarıyla, muhalefetiyle, basınıyla halk destek veriyor. Bu çalışma yapılmışken şu anda gereksiz yere bir polemik, gereksiz bir kafa karışıklığı oluştu. Bunun nedeni şu da olabilir. Belki de meclise gelecek, meclisten böyle geçecek ama en son aşamada Sayın Cumhurbaşkanı imzalamayacak. Götürün bunu değiştirin, 5000 gün olarak getirin diyecek. Seçimden önce bir kahramanlık hikayesi daha. Şimdi bunlara bence gerek yok. Çünkü EYT'liler artık bu işten sıkılmış durumdalar. Sadece emekli olmak istiyorlar. İşte ekonomik krizde sabit ücretlerin nasıl sorun yaşadığını görüyoruz. EYT'liler de bir nebze olsun ceplerine kendi hak etmiş oldukları primlerle bir miktar para girecek. Bununla beraber ekonomik olarak biraz rahat.